Merhaba arkadaşlar. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karaman'ın Taşkale mahallesindeyiz. Burada e, tahıl ambarları var. Bunu e, insanlar e, taşlara oyarak mı yapmışlar abla?
Ee, oyarak yaptılar. Ben şu ambarları bilirim ben.
O ambarlarda ne e, koyuyorlar?
Arpa buğday konur, mercimeğin olursa o konur, bu nohudun olursa o konur. Başka bir şey konmaz.
Hmm. Yani e, yazın ekini kaldırdıktan sonra, harmanı kaldırdıktan sonra buraya koyuyorlar.
Evvel öküzüyle nekilirdi çift.
Evet.
Deveyle eşeğiyle de gelirdi. İkindi ne oldu mu herkes çekerdi ambara.
Evet. Evet, ambarlar burada arkadaşlar.
Ama şimdi
Doğal ambarlar.
hey, şimdi boş.
Oyularak yapılmış ambarlar. Hiç bozulmuyor değil mi içinde buğday?
İçinde elli sene duran da var.
elli sene duruyor, hiç bozulmuyor.
Boş.
Azrail gelmezse bir şey olmaz.
<laughs> Ablamız, Yörük ebemiz bize gerekli bilgileri verdi.
İşte
Bu ambarların içine konulan buğday, arpa, işte başka nohut, mercimek e, en az elli yıl e, bozulmuyor arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir mimari, müthiş bir eser. Atatürk'ün de Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de e, dedelerinin burada yaşadığı söyleniyor arkadaşlar. Burası da Atatürk'ün Atayurdu olarak biliniyor. Ve bu mağaraların içinde arkadaşlar bir de taş camii var. Şimdi onları da size göstereceğim. Gerçekten mimarisi son derece, son derece mükemmel bir yer. Burası Taşkale olarak geçiyor. Karaman'a elli kilometre uzaklıkta yaklaşık. Yollar asfalt. Çok güzel. Yani yollarda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Araçlarınızla çok rahat gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi taş, komple taş örülmüş ve e, buğday ambarları, taş yontularak buğday ambarları yapılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi taş camimizi de az önce namazımızı kıldık. Şimdi de orayı sizlere gösterelim. Taş camimiz müthiş bir mimari eser. Burada şadırvan abdest alabiliyorsunuz. Bu kısımda evet gördüğünüz gibi abdest alma yeri caminin. Ee, burası da giriş kısmı. Evet, camiye giriyoruz şimdi.
Gördüğünüz gibi biraz yukarıya çıkıyoruz ama müthiş bir yer. Çok yani yazın serin oluyor, kışın sıcak oluyor arkadaşlar. Burada klim, klima kullanmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi taş cami, Taşkale'de taş cami. Şu tavana bakın, tavanda bir tane beton filan yoksa tamamen taş oyularak yapılmış. Hiçbir beton göremezsiniz arkadaşlar. İkinci katta öyle. Bakın. Her taraf taş oyularak yapılmış. Sadece minber, şey hocanın e, durduğu yer biraz. Oraya seramik yapmışlar. Başka diğer taraflar hepsi taş oyularak yapılmış. Cami bu şekilde inşa edilmiş. Taş oyularak, yani bütün cami bu taş oyularak nasıl yapıldı? Zamanın teknolojisiyle gerçekten merak konusu, soru işaretleri. Ama harika bir cami. Yazın serin ve kışın sıcak oluyor arkadaşlar. Bu yapı müthiş bir yapı. Burada Veli Bey de namaz kılıyor. Allah kabul etsin diyoruz. Ve bir üst tarafa doğru çıkıyoruz. Evet, ikinci kata çıkıyoruz arkadaşlar. Caminin ikinci katı. Gerçekten burası da tamamen taşla oyulmuş bir cami. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde beton, demir, çimento, kum kullanılmamış. Tamamen kayalar kireç taşlarından oluştuğunu söylediler. Kireç taşının çok rahat oyulabildiğini söylediler arkadaşlar. Muhtarımız o şekilde bilgi verdi. Gerçekten hiçbir yapı malzemesi kullanılmadan kaya oyularak bu cami yapılmış. Bütün herkesin gelip görmesi lazım. Yani adı üstünde mahallenin adı Taşkale arkadaşlar. Burada bütün önceden yerleşim yerleri hepsi işte taşlar oyularak mağaralar yapılmış. Ee, o şekilde yapılmış arkadaşlar. Daha sonra tabii beton evler yapılmış ama eskiki evlerin hepsi böyle mağaralarda, in diyoruz biz, inlerde taşlar oyularak yapılmış. Bu camide Taşlar oyularak yapıldığı, yapılmış bir cami. Görüyorsunuz tavanda bir tane arkadaşlar demir, çimento, beton göremezsiniz. Sadece buradaki taş oyularak, kaya parçası oyularak yapılmış. Burada zaten taşkale olduğu için her tarafı taş arkadaşlar. O yüzden bakın şu merdiven kısmı bile kayalar oyularak yapılmış. Ne kadar doğal bir cami. Görüyorsunuz. Yazın serin, kışın sıcak olan bir cami kendiliğinden hiç klima kullanmaya falan gerek yok arkadaşlar. Bakın ayakkabılıklar bile taşta, taş oyularak yapılmış. Gerçekten her taraf taş oyularak yapılmış. Gördüğünüz gibi ayakkabılıkları görüyorsunuz. Şurada da var. Ayakkabılıklar bile taş oyularak yapılmış. Burada da işte bakın ayakkabılar koydukları yer yine taş oyularak yapılmış. Gerçekten çok mükemmel bir sanat eseri oluşmuş, olmuş. Yapanların eline sağlık. Harika bir e, sanat eseri ve cami tam manzarası da çok mü- mükemmel arkadaşlar. Caminin hemen çıktığınızda bakın yemyeşil, önünde dere var. Dereleri, dereyi görüyorsunuz, ağaçlar, her tarafı yemyeşil arkadaşlar. Yani mimarisi son derece güzel bir cami olmuş. Yapanlardan Allah razı olsun. Buraya gelip de namaz kılmadan gitmek olmazdı. Böyle bir camiyi bir daha nerede görecektik? Dua ibadetimizi de yaptık arkadaşlar. Allah kabul etsin. Amcamız da namaz kıla geldi.
Açık mı cami?
Açıktır abi. Siz buralı mısınız?
Karaman'dayız.
Taşkaleliymiş abi. Karamanlıymış. Bu cami nasıl yapılmış abi? Ben baktım içi, içeride bir tane demir yok.
Bilmiyoruz. Biz de bilmiyoruz nasıl yapıldığını.
Beton yok, çimento yok.
Ne senin bildiğin gibi yani.
Yani taş, o her tarafı taş oyularak yapılmış.
Ben de bilmiyorum. Evet, aynen öyle.
Yani nasıl bir mimim?
Bu ambar, ambarlar da öyle. Bu tahıl ambarları da öyle.
Bu tahıl ambarları bu bunu da oyarak yapmışlar.
Tabii tabii, evet.
Çok doğal yani hiçbir kimyasal madde yok yani içeride.
Tahıl, e, bu köylüler işte tahıllarını bu ambarlarda muhafaza ediyorlar.
Evet. Tahılların bu ambarda muhafaza ediyorlar ve elli yıl bozulmadığını söyledi orada bir yörük ablamız.
Aynen, evet. Evet. Doğru.
Yani ben de çok şaşırdım yani biz buzdolabına koysak bile <laughs> iki gün sonra bozuluyor.
Evet, evet.
Yani bunun özelliği nedir yani bu nasıl?
Özelliğini esas buradaki yerleşen insanlara sormak lazım. Biz bir pek ayrıntı bilmiyoruz.
Evet.
Biz de böyle bir
Yani sıcaklığı sıcaklığı çok iyi muhafaza ettiğini, nemi içinde hiç nem bırakmadığını o taşların öyle söylediler bize.
evet. Evet, evet.
Yani gerçekten müthiş bir mimari. Herkesin buraya gelip görmesi lazım.
Nereden geldiniz?
Biz Mersin'den geldik.
Tamam.
iki yüz kilometre yol geldik. Yani buraya sırf, evet, gelmeye değer arkadaşlar.
Değil, gelmeye değer ama değil mi?
Sadece buraya için iki yüz kilometre yol geldik. Gerçekten müthiş bir yer. Yollar asfalt zaten. Aracınızla çok rahat gelebilirsiniz.
İleride Manazan mağaraları var. İleride sağda, yukarıda.
Oraya, oraya da uğradık abi. Manazan mağaraları var. Buraya geliş, gelirken oraya da uğranırsanız çok iyi olur arkadaşlar. Çeşmemiz var burada. Halka açık çeşme. İstediğiniz gibi su içebilirsiniz. Abdest alabilirsiniz. İşte Yörük ablamız suyunu içiyor. Afiyet olsun abla. Siz buralı mısınız? He, siz de yabancısınız. Bu mağaraların özelliklerini soracaktım. <laughs> Ülkenin değişik yerlerinden gelen ziyaretçiler burada. Resim çektiriyorlar. Çeşmeyi çektim. Gerçekten sıra sıra mağaralar, tahıl ambarları, buğday ambarları. Süper bir yer arkadaşlar. Hepiniz buraya gelebilirsiniz. Bu manzarayı yerinde inceleyebilirsiniz. Bu mağaraların içlerine girip resim, video çekebilirsiniz. Yani ben hayatımda böyle bir mekan görmedim daha önce. Yani şöyle bir manzara görmedim daha önce hiçbir yerde.
Kurban ne beli meybeli beni de.
Yörük türkücü kurbanım Güngör emmimiz. Abi buranın özelliği nedir? Bir de sizden dinleyelim.
Vallahi ben şimdi özelliğini güzelliğini bilmiyorum ama benim çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ya. Şimdi şöyle bir olay var ki gerçekten türkülerime de dile getirdim.
Ya abi
Yani he, he, he.
türkülerine de konu oldu abinin, emminin.
Şimdi şöyle bir olay var. Yani bizim Taşkale ile Boynunceli'nin hududunun arasında Avdan Dağı var. Yani bir yanında biz otururuz, bir yanında bunlar oturur. Yani ben Taşkale'yi iyi biliyorum. Yani Taşkale gerçekten yani diyalog kurduğum insanlar çok güzel de bir insanları var. Yani benim hoşuma gidiyor
Evet.
Evet, evet insanlar öldü gayrı.
yani. Hani yok ölmedi ölmedi daha da var yani.
Evet. Neyse arkadaşlar, ben burada videomu sonlandırıyorum.
Yerler
Atatürk'ün de Atayurdu olarak biliniyor değil mi?
Evet evet öyle.
Atatürk'ün ötesi burada yaşamış.
Hmm.
Dedesi, ebesi, ninesi. Evet, burada yaşamış arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, hoşça kalın.